Herkese merhaba. Şimdi İsrail ve Hamas arasındaki savaş büyüyor resmen. Hizbullah 7 Ekim'den bu yana başlayan savaştan sonra ilk kez bir açıklama yapıyor. Binlere, hatta on binlere kendi ülkesinde hitapta bulunuyor Hizbullah lideri ve ABD ve İsrail'e karşı savaş ilan ettiklerini resmen bu konuşmasında ilan etmiş oldu. Aynı zamanda İsrail'in hava saldırıları sürüyor. İsrail'in saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 166 artarak 9227'ye yükseldi ve ölenlerden 3826'sı çocuk, 2405'i kadın. Yani bu savaşta kadınlar ve çocuklar öldürülmeye, katledilmeye devam ediliyor. Sadece İsrail saldırısında değil, Hamas da füzelerle ve İsrail'in başlattığı kara harekatında karşılık vererek bu savaşın seyrini sürdürüyor. Her iki taraftan da farklı açıklamalar gelmeye, birbirini birçok konuda yalanlama da sürüyor ve iktidarın İsrail ve Hamas arasındaki süren savaşta tutumunu sertleştirmesi. Bu epey eleştiri konusu. Bugün, hatta dün geceden bu yana paylaşılan bir konuşma var. Selahattin Demirtaş'ın konuşması. Selahattin Demirtaş'ın konuşması önce vatandaşlar tarafından, yani sosyal medya kullanıcıları tarafından çokça paylaşılınca birçok haber sitesi Selahattin Demirtaş'ın 2016 yılındaki yaptığı konuşmasını haberleştirdi. Şimdi Selahattin Demirtaş 2016 yılında peki bu videosunda ne diyor? İsrail konuşmasında Selahattin Demirtaş aslında hükümeti iki yüzlü davranmakla suçluyor.
Hatırlarsınız. Mursi orada bunların da biraz gazıyla, işte desteğiyle falan iktidara geldikten sonra hızlı bir şekilde kendi anayasasını yapmaya kalktı. Bunların yaptığı gibi. Yani toplumun hepsini kucaklayıp demokratik bir anlayışla ülkeyi yönetme gibi bir yola gitmek istiyordu onlar. Fakat bu beyefendi gidip gazı verdi. Bu iş bitti, tamam sen bizim dediğimizi yap dedi. Kendi tarzını oraya dayattı ve Mursi'nin Genelkurmay Başkanı Sisi işte sağın solun da desteğiyle darbe yaparak seçilmiş Cumhurbaşkanı düşürdüler, içeri attılar.
Biz senin arkandayız, yürü yürü diye gaz veren bu beyefendi günlerce meydan meydan dolaşıp Rabia Rabia yaptı. Seninleyiz, şuyuz buyuz dedi. Bak şimdi Mursi müebbet hapis cezası aldı. Kendisinden günlerdir tek bir açıklama yok. Tek bir açıklama. Ne oldu? Hani Rabia meydanında ağlayanları, vurulanları asla yalnız bırakmazdın? Ne oldu? Hani Mısır? Hani Rabia meydanı? Hani Mursi? Hani o gözyaşlarınız? Hani meydanlarda beraber attığınız sloganlar? Anında sattınız, anında. Anında çıkarlarınız bunu gerektirdiği için anında sattınız. İsrail'le şimdi anlaşma imzalıyorlar. Hani İsrail'le görüşmek Mavi Marmara'dan sonra işte vatana millete ihanetti, dine imana ihanetti hani. Hani Kudüs'e ihanetti. Mavi Marmara'dan dolayı tazminat mı ödediler kardeşim? Özür mü dilediler? Ne oldu? Görüşmeyin demiyoruz. Görüş. O İsrail'de bir hükümettir, siyasi bir hükümet. Türkiye'nin onlarla da ilişkisi olsun. Bizim itirazımız yok. Ticaret olsun, anlaşma olsun, tamam. Fakat ahlaklı olun ya. Dün İsrail düşmanlığı üzerinden meydanlarda oy topladınız. Bugün gizli gizli kapalı kapılar ardında İsrail hükümetiyle her türlü ahlaksız ikili anlaşmalar imzalıyorsunuz. Mavi Marmara'da katledilen 9 kişinin anısı ne oldu? Onun üzerinden bayağı bir rant yediniz çünkü. Ne oldu? Unutuldu, sattılar. Suriye. Bak Esad efendim katil, cani diye diye meydanlarda oy topladılar. Şimdi Cezayir'de Esad'la gizli gizli görüştükleri ortaya çıktı. Rusya'yı gördüm. Savaş uçağı düşürdüklerinde burada milli bayram ilan edilecekti neredeyse. Bunların gazıyla. Düşürdük, bir daha düşürürüz dediler. Biz Moskova'ya gittik. Arayı bulmaya çalıştık. Çünkü sıkıntıları biliyoruz. Olacakları biliyoruz. Türkiye'nin Almanya'dan sonra neredeyse en büyük ticareti Rusya ile, turizm Rusya'ya bağlı. Tarımın, güney tarımının tamamı neredeyse Rusya'ya bağlı. Bak çöktü hepsi. Turizm bitti. Güney'in, Akdeniz'in tarımı tümden bitti. Suriye zaten çökertmişti. Rusya ile birlikte sıfıra indi. Turizmde %30 gerileme var. 5.2 milyar dolar sadece bu yılın turizm kaybı. Daha diğer sektörlere yansımasını görmedik. Herkes kan ağlıyor. Ben o zaman Moskova'ya gidip ya diyalogla, müzakereyle bu işler çözülsün. Hani savaş noktasına gelinmiş ya. Bu işlere gerek yok. Savaş uçağı düşürmek yerine diyalogla bu işleri çözseydiniz dediğimde bu devrik başbakan bana vatan haini demişti. Hatırlayın, manşetleri hatırlayın. Hain diye bunların gazeteleri manşet attılar. Şimdi ne oldu? Putin'e ağlamaklı, çiçekli mektup gönderiyor.
Biraz ahlaklı ilkeli olun ya. Yapmayın demiyoruz ama biraz bir defa dik durun, biz de gurur duyalım sizde ya. İnsan bu kadar dış politikada, iç politikada bu kadar ilkesiz olur mu ya? Hani Kürtçe'de bir laf vardı ya, naneseli, iki yüzlü. Bunlar böyle.
Şimdi Selahattin Demirtaş'ın bu konuşmasının aslında gündem olmasının nedeninin tek bir nedeni var. O da şu anki muhalefetin aslında pasifliği. Selahattin Demirtaş iktidarın o meşhur U dönüşlerini o kadar güzel aslında halka empoze etmeye, nakletmeyi başarıyor ki diksiyonu, üslubu, terimleriyle. Gerçekten geçmişte 2016'da, 2015'te yaptığı konuşmalar bugün bile paylaşılabiliyor. Ve İsrail meselesinde değil, Mısır üzerinden de aslında iktidarın nasıl bir tutarsız politika, farklı politika, hatta Selahattin Demirtaş'ın tabiriyle nasıl nane sere politikasını ürettiğini hepimiz biliyoruz. Ve sadece hani az önce dedim ya, Mısır üzerinden değil, İsrail, Rusya, ABD konusunda da nasıl o geri vitesleri yaptığını iktidarın yıllar içerisinde hepimiz gözlemledik. Ama bunu anlatamayan bir muhalefetle de hep karşı karşıya kaldık. Bu arada İsrail ve Hamas arasındaki savaş büyüyor demiştim ya az önce. Gerçekten öyle. Hamas lideri Nasrallah açıklamalarda bulunuyor. Bizden savaşa girmemizi isteyenler var. Biz zaten savaşa girmememizi isteyenler var. Biz zaten savaşa girmiştik. İkinci günden beri saldırılarımızı sınırda sürdürüyoruz. Ama bunlarla yetinmeyeceğiz. Akdeniz'deki donanmalarınız size fayda vermeyecek. Bizi bunlarla tehdit etmeyin. Tüm ihtimaller masamızda. Bu ihtimalleri her an uygulamaya koyabiliriz diye Hizbullah lideri Nasrallah da bir açıklama yapmış. Diğer aslında yaşanabilecek gelişmelerle ilgili biliyorsunuz her akşam Türkiye saatiyle 21.00'da 9'da yani yayındayız. Avrupa saatiyle de 19'da yayındayız. Sıcak gelişmelere konuşana dek şimdilik bu yayında vedamızı gerçekleştiriyoruz. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi de unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.